Tabir var biliyorsunuz, hep derler ağzımın tadı kalmadı diye. Agozi gibi bir şey bu. Agozi bir tad alma bozukluğu. İnsan tad alma duygusunu kaybediyor. Böyle yaralanma, reflü, diyabet, diş problemleri, dil yanıkları, enfeksiyonlar ve bunun gibi pek çok şey bu agozi sorununun temelini oluşturuyor. Mesela tropikal ülkelerde görünen bir hastalık var. Hepiniz bilirsiniz. Paludizm, namı diğer sıtma. Sıtma bir tür sinekten geçiyor. Türlerine göre mikrobun kuluçka süresi oluyor. Nöbetler halinde geliyor bu hastalık. Zangır zangır titriyor insan. Ateş, terleme, ağır eklem ağrıları ve tad alma bozuklukları diye gidiyor. Ciddi ciddi ağzınız, damağınız, dudağınız şişmiş gibi oluyorsunuz. Hiçbir şeyin tadını alamıyor insan. Senegalli bir amca tanımıştım, o söylemişti. Birisi yemek yemiyorsa hani aşık olmuş da iştah kesildiğinden değildir diyor. Kesin sıtma olmuştur diye bir şey söylemişti. Lanet bir hastalık. Afrikalılar beyaz insana göre nispeten sıtmaya karşı daha dayanıklılar. Türkiye'de kırk yıldır doğru dürüst sıtma vakası görülmemiş. Zaten sıtmanın da bazı türlerinin tedavisi yok Türkiye'de. Ama Türkiye'de başka bir hastalık var. Vurdum duymazlık hastalığı, gamsızlık hastalığı gibi. on yıldan fazla oldu ama son on yıldır daha keskin bir şekilde hissettiğimiz Türkiye'de olup biten hiçbir şeyden tat alamaz, adam akıllı konuşup tartışamaz olduk. Tam bir şey konuşalım diyorsunuz. Ulan konuşmak istediğiniz konu kadük kalıyor. Konunun enini konunu anlamaya zaman kalmadan konu değişiyor zaten. Ertesi gün anlamını yitiriyor, demode oluyor. Halbuki tek bir konunun darasını alsanız Avrupa'ya bir sene konuşmak için yeter. Hatta Avrupa geri kalanını diğer Avrupa Birliği ülkelerine dağıtır. Oysa ki o kadar şey yaşanırken ülkede Türkiye'dekilerin nasıl bir dokunulmazlık içinde olduklarını daha iyi görüyoruz, gördük. Pişkinlik dokunulmazlığı, aymazlık dokunulmazlığı, hesap verememezlik, vermek istememezlik dokunulmazlığı gibi gibi. Neredeyse dediğim gibi yani on yıldan fazla ama on yıl diyelim. Son on yıldır değişen konuların hiçbiri artık bizi sevindirmiyor. Tecavüzcüler, katiller dışarı salınıyor, çeteler, mafyalar cesaretlendiriliyor, üniversiteler basılıyor, ekonomi bir bakkal defteri gibi, diplomasinizle dalga geçiliyor, gazeteciler hapisleri boyluyor, iş adamları taciz ediliyor, kamu malları yağmalanıyor, ülke talan ediliyor, öğrencilerin boğazı sıkılıyor. Saymakla bitmez denir ya, bu cümle ilk defa gerçek manasını buluyor. Gerçekten saymakla bitmez ya. Yani gerçekten saymakla bitmiyor.
Her zamanki pişkinlikleri sonra çıkıp istifa eden yok, ihmal yok, sorumlu yok, hiçbir şey yok. Yani tüy versek adamlar dikecek böyle güzel bir yere. Yani anlayacağımız bir millet bu demin dediğim gibi topyekün aguzi oldu. Hiçbirimizin ağzının tadı kalmadı. Hiçbir şeyden zevk almayan bireyler haline getirildik. Birileri istediğini tam alana kadar da böyle devam edecek gözüküyor. Yani sanki Türkiye böyle birinden, birilerinden kaçıyor, kaçmak için hızlı koşuyor, yoruluyor, soluğu kesiliyor, kalp atışları böyle göğüs kafesini parçalayacak gibi normal ritmine dönmeden daha bu sahipsiz ülke, sahipsiz. Türkiye tekrar koşmaya başlıyor. Nereden ve kimden kaçıyor bu ülke? Anlayabilmiş değiliz. İşte Afrikalılar dayanıklıdır da biz değiliz be kardeşim. İnsanlıkta alçalırken bu zihniyet, o herifler zulümde yükseliyorlar. İnsanlıkta indikleri çukurun dibi olmadığı gibi zulümde çıktıkları o katın da çıtası yok. Bunlara bu kadar zulmü emreden kim ya? Bu motivasyonu nereden alıyor bu adamlar? Yani dinlerinden alıyorlarsa söylesinler, dinlerine küfredelim. Özlem Zengin'i rahatsız eden engel de ortadan artık kalktı. Artık anıra anıra çıplak arama var da diyebilir. O kadar çoluk çocuğun, yetimin, öksüzün, zulme uğrayan kim varsa peşinden koşan bir adam. Gergerlioğlu, adam gibi adam. Artık, artık yani mazlumlar da öksüz kaldı. Öksüzler iki kere öksüz kaldılar. Çok uzun zamandır ilk defa bir rüya gördüm dün. Normalde görmem. Tuhaf tuhaf. Gergerlioğlu'nu gördüm. Pencereden böyle bir cumba gibi, balkon gibi bir yerden bakıyorum. Alelacele bir yerlere koşturmaya çalışıyor ama o koşuşunda sanki bir oraya bir buraya sanki hapse girmeden şunun derdiyle de ilgileneyim gibi bir koşuş. Araya başka şeyler girdi. Çok tuhaf bir rüyaydı. Şimdi hatırlamıyorum. Sabah daha tazeydi. Tabii tweet bile attım. Uyandım. Yani Tayyip'in zulmü, topluma yaşattığı acılar artık hayatımıza, mizacımıza, ruhumuza o kadar ankastre oldu. Yani inşallah bela ve musibet onun üzerine olsun diye dua ediyorum ben ya. Ya muhalefete bakıyorsun. Ya sadece tweet attıkları için adamları eleştiriyorduk. Daha kötüsünü söyleyeyim. Ulan on sekiz saat geçmiş, ne Kılıçdaroğlu'su, ne Akşener'i, Karamollaoğlu'su içinde Gergerlioğlu geçen bir tweet atmamış ya. Kendilerine yapıldığında car car ciyaklarlar. Yahu bu adam size yapılan haksızlıklara da koşturdu. Koşturmadı mı? Ve bu herifler hala seçimle bu adamın, bu despotun gideceğini düşünecek kadar da aptallar. Ya böyle bir adam gidebilir mi seçimle?
O işlevsiz meclisi hala boykot etmiyorsanız demek ki hala meşru olduğunu, o zulmün meşruluğunu, meşruluğunu kabul ediyorsunuz demektir bu. Yahu yapmanız gereken zor bir şey değil ki yani. Ya bakın Amerika'da George Floyd olayında, Fransa'da Adama Traoré olayında mesela. İnsanlar işte beyaz, siyah, L G B T'li, Müslüman, ateist, dinsiz herkes çıktı bunu protesto etti ya. Belki de o Fransa'daki çocuk uyuşturucu alıp satıyordu. Belki bir yerde hırsızlık yapmıştı. İnsanlar bu protestoyu yaparak hırsızlığı mı meşru kıldı? Bunu mu desteklediler? Hayır. Bir hukuksuzluğa karşı geldiler. İnsanları suçlu dahi olsalar böyle arayamazsınız, hırpalayamazsınız diye. Ya hayır, bir de Gergerlioğlu'nu hırpalamak nedir ya? Ya adam sizi on gündür bekliyor zaten. Onu itip kalkmakla onurunu kıracağını sananlar sadece o şerefsizliklerini taçlandıran A K P, M H P'li faşist siyasal İslamcılardır. Yani niye adamı itip kakıyorsun? Daha farklı şeyler de yaşanmış. Ya bu adam niye hapiste arkadaş? Bir tweet'i retweet etti diye. Ay, aynı tweet'i retweet eden yüzlerce kişiye bir işlem yapıldı mı? Yapılmadı. Tabii ki de yapılmasın. Ama adama üç seneye yakın hapis cezası verdiler. İşte muhalefet o tükürdüğüm ağzınızdan çıkmayan tepkiyle bu cezayı siz şimdi yasallaştırdınız. Artık başınıza bir şey geldiğinde arayın ki bir Gergerlioğlu bulasınız. Kaftancıoğlu'na iftira atılırken, Akşener evinin önünde taciz edilirken bu adam vardı, unutmayın. Ya bakıyorum adamlar hala ot böcek, deniz sahil, güneş paylaşımı yapıyor Twitter'da. O Mahmut'tan al filan. Sanki Türkiye'nin gündemi buymuş gibi. Yani ağzımızın tadı yok, evet. Yani tat alma bozukluklarından mesela fantaguzi var. Hayali tatlar algılama. Bunlar içinde mesela ülke çok iyiye gidiyor. Ekonomi, eğitim, sağlık, uçağımız göklerde. Peş peşe uydular fırlatıyoruz uzaya. Tüm dünya Kapıkule'nin önüne secdegah kurmuş, bize secde ediyor. Böyle bir kafa var. Bir de kakaguzi denen bir şey var. Bütün tatları ne olursa olsun kötü algılayan. Ya biz böyle de olmak istemiyoruz. Umarım bu kadar kakaguzi, işte aguzi ve fantaguzi bozuklukları içerisinden hani olacaksa en azından bari hiperguzimiz olsun. O da tat algılamanın artması durumu. En azından az bir tat aldığımız zaman onu hani on misli algılayalım. Duamız öyle olsun yani. Netice itibariyle ey A K P'liler, Gergerlioğlu'na zulmedebilirsiniz ama o adam sizin zindanlarınıza sığmaz.